S S K ve Bağkur emeklisi için büyük zam yolda. Emekli maaş tablosu hesaplanmaya başladı. Ocak zammı ile yeniden güncellenecek emekli ve memur zammı altı aylık enflasyon farkı ile hesaplanacak. Enflasyonda üç aylık oran geride kaldı. Vatandaşlar en düşük emekli maaş zammı ne kadar olacak, kaç T L olacak ve ne zaman açıklanacak sorularına yanıt aramaya başladı. Bakan Bilgin ve Başkan Erdoğan'dan gelen açıklamalar konuyla ilgili belirleyici olmayı sürdürüyor. S S K ve Bağkur emekli zammı iki bin yirmi üç Ocak hesapları şekillenmeye başlarken sosyal refah düzenlemesi de ek zammın habercisi oldu. İşte son enflasyona göre emekli zam oranı. iki bin yirmi üç Ocak emekli zammı hesaplama işlemleri son enflasyona göre şekilleniyor. Başkan Erdoğan tarafından her fırsatta tazelenen vatandaşın enflasyona ezdirilemeyeceği mesajı doğrultusunda sosyal refah düzenlemesi için de çalışılmaya başlandı. Emekli maaş zammı S S K ve Bağkur emeklisi için altı aylık enflasyon farkı sonrası belirlenecek. Peki en düşük emekli maaşı ne kadar? Kaç T L olacak? İşte Ocak zammı maaş tablosu. Temmuz zammı ve emekli ve memur için oranlar şöyle ortaya çıkmıştı. altı aylık enflasyon oranı kırk iki virgül otuz beş, S S K ve Bağkur Temmuz zammı oranı kırk iki virgül otuz beş, memur enflasyon farkı otuz dört virgül seksen beş, memur toplu sözleşme zammı yüzde yedi, memur ve memur emeklisi zam oranı kırk iki virgül altmış sekiz. Temmuz zammı ile en düşük emekli maaşı üç bin beş yüz olarak belirlenmişti. Böylece Temmuz ayından itibaren Türkiye'de en düşük emekli maaşı üç bin beş yüz olarak hesaplara yatmıştı. Bu rakam iki bin yirmi iki Ocak ayında yüzde altmış altı rekor artışla bin beş yüz T L'den iki bin beş yüz T L'ye yükseltilmişti. Ardından bin beş yüz T L'den ise üç bin beş yüz T L'ye artış dikkate alındığında en düşük emekli maaşı yüzde yüz otuz üç zam almış oldu. En düşük emekli maaşı iki bin yirmi üçte beş bin T L olması bekleniyor. İzlediğiniz için teşekkürler. Takipte kalın. Hoşça kalın.